Arkadaşlar merhaba, tekrardan hoş geldiniz. Bu videomuzda otuz dördüncü sezonun beşinci savaşını oynayacağız. Rakibimiz Noxious Smoke. Platin iki olduk, göründüklerine bakmayın. Onlar şu anda Platin ikiler ama usta kademesinde bitirmişlerdi geçen sezon. İyi savaşıyorlar. Savaşımıza başlıyoruz. Şimdi gene üçüncü grup bitirmiş. Bakayım kaç kere ölmüşler. Buradan anlaşılıyor direkt. Ee, sanırım iki kere ölmüşler. Çünkü elli dört bin yüz puan alabilirsiniz maksimum. seksen ekleseniz sıfır yirmi, bir seksen daha. Evet, iki kere ölmüşler. Fazla. Ölmemeleri gerekirdi. E, takımın, takımın Kızıl Hulk, Kozmik Hayalet Sürücü ve Beyaz Manyeto olacak. Bakayım kimleri banlamışlar. Yani klasik Alev Adam, Herkül, Hayalet. Ama Örümcek Adam iki bin doksan dokuzu epey kullanan olacaktır bu savaş bence. Evet, savaşımıza başlıyoruz şimdi. Benim yolum gene klasik. Hep dokuzu veriyorlar bana. <clears throat> Ama bana o yolu vermeleri çok normal çünkü e, hep yani burayı rahat geçiyorum. Bakayım bu Void R dörde benziyor. R dört mü? Vallahi R dört. O zaman beyaz manyeto aktifleştirelim. yüzde on beş saldırı bonusu daha gelsin. Bakayım şöyle. Evet. yüzde on iki ve iki yüzlüğümüz hazır zaten. Bakayım biraz daha. Bir güç barıyla başlama çok önemli. Direkt basayım. Başlayalım Void'e şimdi. Rahat halledeceğimdir zaten. Hı, tamam, bitti bile. Evet, bakalım R dördü indirecek mi? yüzde elli iki canı var ama şimdi lanetlemeyi yedi. L üç attığım için. Ölmezse gider bir kere daha vururum ki ölecektir. İlk vuruşlar bu kadar vuruyorsa son vuruşlar daha çok vuracaktır. Evet, indi gördüğünüz gibi. İlk rakibimizi aldık. Devam ediyoruz. Sırada Guardian var, yani Overseer. Ona Kızıl Hulk kullanacağım. Onun karosunda yüzde dört yüz seksen hiddet karosu yok, o yüzden rahatız. <coughs> Güç odaklanması bir var. L üç sıkıntımız da yok. Direkt Kızıl Hulk'la başlıyorum. Rahat bir dövüş yani bu. Buna kozmik alet de kullanabilirdim ama ne gerek var. Bunu hiç özel saldırı da attırmayayım ben en iyisi. Şöyle rahatça dövüşeyim. Ne gerek var özel saldırı attırmaya? Hı. Tamam, daha fazla özel saldırı atmaya gerek yok. Üstümüzde şu iki tane, ee, şeyden olması güzel. Pasif sarsıntı mı veriyordu o, ne yapıyordu öyle bir şey.
Kozmik moda girdi şimdi. Bloktan geçmiyor neyse ki. Bu da bloğa çok vuracağı tuttu. <laughs> Hala kozmik modda. Neyse sorunsuz indirdik. Bu Kızıl Hulk'la tek dövüşümdü zaten, gerisi full kozmik alet sürücüyle. Birinci bölüm bu kadar. Arkadaşlar bu Dormammu dövüşü de benimmiş. Bu biraz tehlikeli olacak. Şöyle gidelim şimdi. El becerisini kapattım burada çünkü kapatılması gerekiyor. Burada el becerisini. Global karadan da etkileniyor. Üstümüze takviye almayacağımız için global kara iptal. Ee, çünkü el becerisini kapattım. Sonra e, aşağı ineyim şöyle. E, Schadenfreude karosu var. Yani yüzde dört yüz seksen saldırı vereceğiz Dormammu'ya. Her dakika üstümüze zehir ve yakma alacağımız için saldırısı çok olacak. Bozma yememiz direkt bizi öldürür yani resmen. yüzde dört yüz seksen saldırı destekli bozma mahveder yani. Ama el becerisini kapattığım için şimdi sıkıntı olmayacak. Ama el becerisi olmadan da yani dayak yeme ihtimalimiz var. Yaralanmama desteği lazım. O yüzden basalım. Bakalım alabilecek miyiz? Bu zor bir dövüş olacak. Çünkü el becerisi yok. Full siper yapmam lazım. Ve L bir. Evet, hiddeti aldı üstüne. Gördüğünüz gibi. Hı, hemen attı L biri. Çok güzel. Hep böyle atar inşallah. Aa, havaya ağır saldırı attırdık. Güzel. Az da güç harcıyor ha. <laughs> Evet evet her şey yolunda gitti. El becerisini açık bile tutabilirmişim ha. Şimdi geri çekileyim. Allah, yakalandık. Baksanıza bloğa ne kadar vuruyor. İşte bundan bahsediyordum. Evet, risk almadım ama rahatça hallettim ondan sonra. Şimdi asıl Red Hulk'la dövüşlerimiz bitti. Evet, bunu da hallettik. İşte şimdi, şimdi gerçekten bitti birinci kısım. Şimdi devam ediyoruz arkadaşlar. İkinci bölümde birinci yoldan gidiyorum. Sıradaki rakibim Hitmonkey. Evet, üstümde iki tane e, beyaz manyeto takviyesi kaldı. Onlardan birini kullanacağım şimdi Hitmonkey'e. Temizleme yapmasın diye. Şöyle bakalım. Engellenemez ve geriye çekildi mi iyileşme açmasını sağlayan karo var. Ona dikkat etmek lazım. Bir de iyileşme etkileri falan tersine çevrilemez işte. Bir güç barıyla başlayacağız. Lazım. Hı, yaralanmama basmayalım da yanlışlıkla. Hemen hızlıca başlıyoruz. Hiç e, geriye çekilmeden hızlıca indirmeye çalışacağım. Ah, eskiden şunun geriye itmesi vardı ya, onu düzeltmeleri çok güzel oldu gerçekten.
L üç atıp hiç zaman kaybetmek istemiyorum şu anda. Direkt böyle indireyim. Heh. Daha iyi oldu. Beyaz Magneto'nun dövüş öncesi yeteneğine güvendim tabii ki. Ondan öyle oldu. Şimdi Mysterio biraz tehlikeli. Ee, burada çünkü bu global karadan etkileniyor. Bir de Sille var. Ee, dikkatli oynamak lazım. Bir taktik yapacağım burada. Beyaz Magneto'yu kullanmıyorum. Önce hafif saldırıyla bitireceğim. Çünkü ıska mekanizmasını açacaktır. Deneyelim bakalım. Evet, ıska mekanizmasını açtı. Şimdi bekleyelim. Evet. Sonra Sille'nin dolum süresi geliyor. Evet, geldi. Ama ıska mekanizması dolum süresinde. Güzel. Ve Sille tekrar aktifleşmeden L ikimizi atıyoruz. Evet. Bu kez L üçümüzü atacağız tabii ki. Evet, taktik işe yaradı. Hakikaten e, ort-, hafif saldırıyla bitirince ıska mekanizmasını açıyormuş. Eğer ben orada orta saldırıyla bitirseydim tetikliği açamayacaktık. Tetiklik her türlü lazım. Aslında tetikliği feda etsem de olurmuş. Güç kazanma olurmuş. Ama işte o yirmi saniye dolum süresi falan şimdi, e, tutturamam diye ne olur ne olmaz. Güç kazanmayı feda ettim. Evet, bu da tamam. Şimdi son rakibimize gidiyoruz. O da Killmonger. Hazır takviyeler devam ediyorken. Bakalım güçlendirme ne durumda? Bir dakikamız var hala. Son dövüş öncesi yeteneğime basıyorum. Ve bakalım yakma zehir karosu, bir de sersem bağışı. Dikkatli oynamak lazım. En son ağır saldırı atması çok sinir ya. Şöyle yapalım. Hoppa. Gayet iyi. Gel üstüme bakayım. Heh. Aynen böyle. Zehir umurumda bile değil. İşte bu kadar. Hemen hızlıca hallettik. <laughs> yirmi iki saniye. <laughs> Çok iyi. Evet, benim dövüşlerim bu kadar. Bakalım savaşı kazanacak mıyız? Savaş sonucuna gelince. Evet, bu ittifakın hiç bu kadar iyi oynadığını görmemiştim daha önce. Yani üç kill veren bir ittifak değildi bu. Bayağı ilerletmişler kendilerini. Biz zaten <laughs> e, ilk savaş hariç hiçbir savaşta beşten az ölmedik. Şu anda yani e, berbat bir performans sergiliyor e, bizim ittifak. Özellikle üçüncü grup. E, bunda bizim grup sadece bir kill verdi. E, hedefler yavaş yavaş sadece ustaya kaymaya başlıyor. Top üç yavaş yavaş yalan oluyor. Ama eğer kademe birde oynuyorsanız dört savaş kazansanız ustada kalabiliyorsunuz. O yüzden top üç hala imkansız değil. Ama ikincilik imkansız gibi geliyor artık bana. Çünkü beş savaş yaptık, üçünü kaybettik resmen. Ee, işimiz zor. Ee, bir de kaybettiklerimizde bir de yeniden eşleşme durumu da olabilir. Belki gene kaybedebiliriz. Ama bu, bu performansı zaten top üçü hak etmiyoruz. Evet, bu videomun sonuna geldik. Sorunuz varsa bekliyorum. Bir sonraki videomda görüşmek üzere.